Burada e, iyonik bileşiklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı katyon anyon bileşikleridir. B. Metal elektron verir. C. Tanecikleri arasında elektrostatik çekim kuvveti bulunur. D. Oda koşullarında katı halde bulunur. E. Katı ve sıvı halde ısı ve elektriği iyi iletirler. Şimdi arkadaşlar hemen e, katyon ve anyon bileşikleridir zaten iyonik bileşikler. Çünkü metal ametal atomlarından oluşur. Bu doğru. Metal elektron verir mi? Evet, iyonik bileşiklerde metal elektron verir, ametal alır. Elektrostatik bir çekim meydana getirir. O zaman C de tanecikler arasında elektrostatik çekim kuvveti bulunur dediği doğru. Oda koşullarında katı halde bulunur. İyonik bileşikler genellikle katı halde bulunur. Evet. E katı ve sıvı halde ısı ve elek-, ısıyı ve elektriği iyi iletir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere katı halde elektriği iyi iletmez. Katı halde elektriği iletmez. Sıvı halde elektriği iletmesi gerekecek. O yüzden yanlış olan burası. Cevap Edirne. Devam edelim. Yukarıdaki tuzlardan hangilerinin suda çözünme denklemi doğru verilmiştir diyor. Hemen bir bakalım. Şimdi arkadaşlar baryum klorür suda. Bakın baryum klorür katısını suda iyonlarını ayrıştırırsam ben. Bakın baryum artı iki klor suda iyonlarını ayrıştır değil mi? Suda iyonlarını nasıl ayrışır? Hemen bakıyorum. Baryum bakın. Bu ikiyi buraya çaprazlarsam artı iki diye geçer. Çünkü her zaman katyon önce yazılır, anyon sonra yazılır dedik. O zaman o artı iki tamam. Buradaki bir de buraya çaprazlanırsa eksi bir olarak geçer. Ama bakın burada iki tane klor var. O zaman burada baş katsayıya iki yazarsam iki tane klor olduğunu belirtirim. O zaman bu doğru bir denklemdir iyonlaştığında. Alüminyum bromür suda iyonlaşırsa bakın alüminyum ve bromür, bakın buradaki üçü buraya çaprazlarsam artı üç olarak geçer. Buradaki bir de buraya eksi bir olarak geçer. O zaman alüminyum bromürü şöyle ayrıştıracak olursak alüminyum artı üç, brom var bir de. Peki atom sayılarını denkleştirelim. Bakın burada üç tane brom var. O zaman ben burada baş katsayıya üç yazabilirim. Peki bakın bu üç elektron verdiyse diğeri de üç elektron vermeli. O zaman buraya eksi bir yazarsam üç çarpı eksi birden eksi üç olur değil mi? O zaman doğru bir tanım olur mu? Olur. Tepkime olur.
Lityum nitrat suda. Şimdi lityum e, burada N O üç dediğim azot trioksit arkadaşlar kesinlikle köktür ve kökler ayrılmaz bu şekilde azot oksijen diye. Yanlış bir gösterim oluyor. O yüzden cevabımız C. Proton sayısı on üç olan X artı üç taneciği ve proton sayısı sekiz olan Y eksi taneciği ile ilgili hemen bir bakalım. Yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bir nötr X element metaldir. İkinci yargı aralarında iyonik bağlı X üç Y iki bileşiğini oluştururlar. Üçüncü yargı X artı üç ile Y eksi iki iyonlarını oktetlerini tamamlamıştır. Şimdi hemen şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi proton sayısı on üç olan X artı üç taneciği ve proton sayısı sekiz olan Y eksi iki taneciği var. Protonun bunun on üç, bununki de sekiz. <clears throat> Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi on üç, üç elektron verirse bakın burası on olur. Ya da on üçten on çıkarırım, üç kalır. Burada sekiz, iki elektron alırsa arkadaşlar on olur burası. O zaman bu da sekizden on çıkınca zaten eksi iki kaldığı gözlenebiliyor. Peki bana nötr X element metaldir diyor. Yani X'in artı üçlü değil de artık sıfır hali. Peki proton sayım değişir mi? Hayır, değişmez. O zaman burası on üç. on üçten ne çıkarayım sıfır kalsın? on üç. Baktığımda iki, sekiz, üç diye açarım bunu ben. on üçü iki, sekiz, üç diye açıyorum. O zaman üç A grubunda bir metal mi? Evet, metal. O zaman bir doğru. Aralarında iyonik bağlı X üç Y iki bileşiği oluşturur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar X üç Y iki diyor. Öncelikle bunlar eksi iki. Bunları bu şekilde çaprazlarsam X bir kere Y, X iki, Y üç şeklinde olur. O zaman bu yanlış olur. X artı üç ile Y eksi iki onları oktetlerini tamamlanmış, tamamlamıştır diyor. Bakın üç elektron verecek. Şimdi iki, sekiz, üçten üç elektron verecek on üç. iki, sekiz diye oktete tamamlanmış oluyor. Y eksi ikide de iki elektron alırsa okteti tamamlanmış oluyor. Cevabımız bir ve üç. Lewis yapıları sodyum ve flor şeklinde gösterilen sodyum flor elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Hemen ee, bir flor elementinin son katmanında yedi tane elektron bulunur. iki. Sodyum iyonu dubletini tamamlamıştır. üç. Aralarında oluşan iyonik bileşikteki katyonun yükü artı ikidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar, sodyum ve flor var. Sodyum buna bir elektron verir. Bu da bir elektron alırsa şurası tamamlanır değil mi? Flor elementinin son katmanında yedi tane elektron bulunur mu? Evet, iki, dört, altı, yedi doğru. Sodyum iyonu dubletini tamamlamıştır diyor. Şimdi sodyum on bir, iki, sekiz, bir diye açılır. O zaman bir elektron veriyor. Bir elektron verirse dublet değil oktete tamamlanmış oluyor değil mi? O zaman bu yanlış. Bakın oktet olduğu belli. Aralarında oluşan iyonik bileşikteki katyonun yükü artı ikidir diyor. Şimdi bakın sodyum bir noktası var. O zaman sodyum iki, sekiz, bir diye açtığımda zaten atom numarasına göre de bir A'da değil mi? bir A'da bakın artı bir değerli kalır. Artı iki değil. O zaman yanlış olan belli. Doğruyu soruyor. Yalnız A. Yalnız bir. Geçelim hemen. Katman elektron dizilimleri şekil şeklinde olan X ve Y elementleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi X'in katman elektronlu iki, sekiz, dört, Y'ninki iki, sekiz, on sekiz, yedi şeklinde. Peki burada iki aralarında iyonik bağlı X iki Y üç bileşiği oluşturabilirler. üç aralarında oluşan bileşik oda koşullarında katı halde bulunabilir diyor. X elementi Lewis nokta yapısı dört tane noktası, noktası olduğu için bakın son katmanda dört noktası olacak. O zaman bu doğru. Aralarında iyonik bağlı X iki Y üç bileşiği oluşturabilirler demiş. Şimdi X artı dörttü bir kere. Ee, ve baktığımda Y de eksi bir alacaksa uymuyor değil mi? X iki Y üç diye değil, tam olarak X Y dört şeklinde çıkıyor. Yanlış. Aralarında oluşan bileşik oda koşullarında katı hallerde bulunabilir diyor. Bakın biri dört A'da iki sekiz dört, diğeri de yedi A'da bakın. Ee, ve bileşik oda oluştururken bileşik oda koşullarında katı hallerde bulunabilir. Evet, doğru.
Atom numaraları sırasıyla on bir, on dokuz, üç olan X, Y, Z elementlerinin klor on yedi atomu ile oluşturdukları X C L, Y C L, Z C L bileşiklerinin bir atmosfer basınç altında erime sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi burada arkadaşlar bir kere nerede olduğuna bakalım bir öncelikle. Klor yedi A'da belli zaten. X dediğimiz şey X on bir, iki, sekiz, bir yani bir A'da. Y on dokuz, iki, sekiz, sekiz, birdir. Z üç, iki, bir diye açılır arkadaşlar. Peki burada baktığımda bir A, bir A ve bir A olduğunu görebiliyorum. Peki bunlar alt alta mı baktığımda evet bu üçüncü periyot, bu dördüncü, bu iki. O zaman Z üstte, sonra X, sonra da Y olduğunu görebiliyorum aslında. Erime sıcaklıkları ne tarafa doğru artar dersek, bakın yukarıya doğru benim artacak. O zaman Z daha büyük olacak. X sonrasında da Y olarak kabul edilebilir olacak. Cevabım Bursa. İyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması. İyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması.